Çocuklarımız bizim en büyük değerimizdir. Yarın yüzümüzü ak edecek veya başımızın belası olacak bu çocuklar. O da bizim elimizdedir. Elbette hidayet Allah'ın elindedir. Bazen çok ağır imtihanlar olabilir. Ama genel olarak biz elimizden gelen her şeyi çocuklarımız için yapmak zorundayız. Allah o şuuru hepimize nasip eylesin. Allahü Teala çocuklarımızla bizleri imtihan eylemesin. Bakın Nuh Aleyhisselam'ın çocuğu kafir idi. Nuh Aleyhisselam uğraştı, gayret etti. Bazen oluyor böyle. Ama böyle bir durumda biz mesuliyet altında olmayız en azından. Bazen bize soruyorlar, hocam benim çocuğum on beş yaşına geldi, yirmi yaşına geldi, namaz kılmıyor. Ben bundan dolayı sorumlu muyum? El cevap, eğer siz Peygamberimiz Aleyhisselam'ın verdiği talimat üzere yedi yaşından itibaren çocuğa namazı aşıladıysanız, öğrettiyseniz, namazı kılması için ciddi gayretler sarf ettiyseniz, buna rağmen kılmadıysa sorumlu olmazsınız. Ama hiçbir gayretiniz olmadı. Çocuğunuz aman sabahleyin uykusundan olmasın, aman uyusun diye hiç rahatsız etmediniz. Çocuk böyle devam etti. Sonra da namaz kılmaz hale geldiyse o zaman ciddi mesuliyetimiz vardır. Bu neye benzer? Siz bir konuyla alakalı tedbir aldığınız halde bir kaza yaparsanız bundan sorumlu olmazsınız. Ahiretle alakalı konuşuyorum. Ama hiçbir tedbir almadınız ve kaza yaptınız. Allah muhafaza, öldünüz veya birisinin ölümüne vesile oldunuz. O zaman da bunun mesuliyetini mutlaka ödersiniz. Bu şuurla hareket etmenin derdinde olalım inşallah.